Bir otostop mevzusu nerelere geldi? Bakalım nasıl yorumlar var. Yorumlara bak ya.
En iyi rolü Tofaş yapmış. Akındır, adamdır adam. Ben Sefa'nın kol kılıyım. İnanılmaz böyle ilginç yorumlar var. Yeni videomuzdan herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün gördüğünüz gibi Sefa Kındır'layız. Şimdi bunlar ne yaptı, nasıl buluştu diyorsunuz. Evet, video çekmiştik, bir milyon izlendi.
Evet.
Sonra da Sefa kırmadı bizi böyle. Tekrardan yanına geldik. Arkadaş
Aynen.
Evet.
olmuştuk o zaman da.
Evet.
Yorumları okuyalım dedik bir.
Eyvallah.
Ya şöyle, biz Sefa işte bizi otostopla almıştı. Daha sonrasında da biz arkadaş olduk. Hatta kendisi bizi film galasına dahi
Aynen.
Ay
davet etti.
Evet.
evet, teşekkür ederiz.
Biz İstanbul'a gittik hatta. O videoyu da aslında çekmiştik ama kayboldu.
Evet.
Otostopla gitmiştik gene.
Yani bir otostop mevzusu nerelere geldi? Arkadaş olduk. Ee, davet ettim. Sağ olsunlar, gerçekten filmin galasına bile geldiler. Yenilerde e, buraya çağırdım ben onları. Bir video daha çekelim diye. Sürücüsüz arabaya bindirdim.
Evet.
Korkuttum filan, kandırdım. Şimdi dediler yorumları okuyalım. Beraber çektiğimiz videonun
Evet.
Aynen.
yorumlarını. Ben e, dikkat etmedim. Bakalım nasıl yorumlar var.
Aynen.
Tamam bakalım, komik yorumlar var yani. Ben çok güldüm yorumlara.
Aynen. Hay- Yani Sefa'yı bir sene sonra esir aldık gerçekten.
Bakalım.
Evet, bir sene oldu.
Burada hani tam bir sene olmuştur değil mi? Tam oldu.
Yok ya, esir almak demeyelim.
Esir aldık derken hani estağfurullah.
Estağfurullah. Biz arkadaşız.
Aynen.
Ben zaten çok doğal bir insanım.
<laughs>
Evet
Aynen.
Herkese karşı öyleyim biliyorsunuz.
Sefa, hakikaten yani.
İlk etaptan beri öyleyim.
Aynen.
Yani dışarıda gördüğüm insanlarla da aynıyım. Videolarımda da aynıyım. Yani bunu yakın çevrem gerçekten o
Evet.
Evet.
Evet gerçekten yani çok iyi bir insan.
şekilde söylüyor. Kimseyi kırmam yani. Kırmayı sevmem.
Aynen, çok bizi kırmadı gerçekten, hani mesaj atıyoruz, mesajlarımıza cevap veriyor. Hani gerçekten çok teşekkür ediyoruz bu arada.
Ve hangi araca binsek mesela, aa siz Sefa ile video çektiniz falan soranlar oluyor.
Aynen.
Hep diyorlar ki Sefa adam
Evet, video bayağı izlenmiş ya.
Aynen.
ya. Hani bir de bizim böyle şivelerle
Aynen.
Evet.
konuşurlar ya hep. Sefa adam ya. Herkes öyle söylüyordu
Aynen.
O, o insanların gönlünün
gerçekten.
Aynen.
güzelliği ya. Ben daha çok her zaman olduğum gibi böyle içim dışım bir yani. Seyircilerim bilir beni.
Evet.
Bakalım şu yorumlarda neler varmış.
Bakalım. Ben okuyorum şimdi.
Hadi bak başlayalım.
Hemen bakıyorum.
En çok like gelen yorumla başlayalım.
En çok like gelen yorumlama. Normal gideyim bence.
Tamam, normal kafana göre.
Ben okumadım ha yorumları işte.
Tamam.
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 İlk defa karşılaşıyorum.
Arkadaşlar gerçek bu. Ben Sefa'nın Mercedes'iyim.
<laughs> Hakikaten ya.
Ben Sefa'nın Mercedes'iyim. <laughs>
Niye inanmayanlar var ona?
Yani herkes bu kadar da tesadüf olur mu?
Abi aynen.
İşte imkansız böyle bir şey. Bize niye denk gelmiyor?
Evet ya, bir de bir de biz mesela senelerdir hani dört senedir geziyorum ben mesela, hani
Sürekli böyle yorumlar vardı.
He.
seksen beş şehir on iki tane ülke gezdim. Yani hani elbette denk gelebiliyorsun ya, mesela Alaçatı'da Sarpap'a denk geldim mesela.
Evet.
Ama
Biz de çok fazla ünlüye denk geldik yani zamanında, ünlü olmadan önce filan. Olabiliyor. Arkadaşlar neden inanmıyorsunuz lütfen yani?
yani neden?
Ne yapalım, kanıtlamak için
Yazıklar olsun.
<laughs> Aynen.
Mercedes mi konuşmalı yani?
<laughs>
Mercedes'in konuşturalım senin Mercedes'in.
Zaten Mercedes'i de sattık. Şu an başka araba aldık. Nazarları değdi ona da.
Valla valla.
Ya. Tüh.
O videodan sonra <laughs> nazarlar
Aynen, o videoda
Nazar değdi.
değmiş olabilir.
Mercedes de iflah olmadı. O yorumlardan sonra yorumlara bak ya.
Aynen. <laughs>
Arabadan ne istiyorsun?
Demek ki artık Sefa'nın Mercedes'i miymişsin gerçekten yani.
<laughs> Aynen.
Gerçekten.
Ondan sonra ne demişler? En iyi rolü Tofaş yapmış.
Ulan Tofaş yok ki orada.
Tofaş yok. Niye onu nasıl öyle bir yorum yapmışlar?
Ya herkes aynen herkes böyle ben Mercedes'iyim.
Tofaşınız mı vardı önceden, ondan dolayı mı?
Yok, Mercedes'in orada mizah içinde mizah yapmışlar.
Mizah için aynen mizah içinde mizah yapmışlar.
Evet, o şekilde olmuş sanırım.
Yani e, birisi demiş ki en iyi oynayan Mercedes'ti. Espri yapmış.
Aynen.
O da esprinin üstüne bir şeyler katıp Mercedes Tofaş olarak tanıtmış.
Aynen. <laughs>
Garip garip işler işte. Bilmiyorum.
Tüm dur neler var? Biraz, biraz.
İyi yorum yok. Gidiyorsun gidiyorsun inanmıyorlar.
<laughs> Umut Ünsal, okuyalım bunu. Sefa Kındır adamdır adam yazmış.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Umut.
Baş tacısınız. Gerçekten insanların gönlünü kazanmak zor bir şey ama değil mi?
Evet.
Bu, bu
Evet, kesinlikle
Evet.
sektörde olanlar bilir.
gerçekten öyle. Seni çok seviyorlar ama biliyor musun?
Sektörde öyle evet.
Eyvallah.
Aynen ha senin bayağı seven var ya.
Vallahi yani
Siz de
Yani
bunu yan yana olduğumuz için
mesela e,
ya hayır biz de mesela hani biz
söylemiyoruz yani.
sevilmeye başladınız.
Ay teşekkür ederim.
ama biz de seni mesela normalde hani denk geldiğimiz yerlerde şöyle böyle hani hep senin konun açıldığı zaman her zaman hani çok iyi bir insan olduğunu hani gerçekten söylüyoruz.
He. Evet, teşekkür ederim.
Çünkü biz
Lafı uzatma, on dakikayı geçince para kazanma artıyor onun derdinde.
işte evet onda on beş on beşe tamamlayacağım.
<laughs>
Espri yapıyorum.
Sercan Çekcan.
İbrahim'e takılıyorum.
<laughs>
Allah yolunuzu açık etsin. Çok samimi bir video olmuş. Vallahi Sercan teşekkür ediyorum. Çünkü yani ilk defa iyi bir yorum diyebilirim.
İyi bir yorum.
Gördüğüm iyi bir yorum.
Aynen. Aynen.
Gerçekten samimi bir videoydu bence de. Özellikle de senin böyle insanların işte durması, Sefa işte gel yemek yiyelim.
Evet. Vallahi gerçekten duruyorum arkadaşlar. Nasıl inandırayım size? Gelin otostop çekin durayım size.
<laughs> Ya bir de o
<laughs>
Vallahi bak gerçekten duruyorum ha.
Hı hı.
Bak bazen bazılar bir biniyor böyle. Sizin gibi YouTuber falan değil mesela.
Hı hı.
Siz direkt kamerayla falan bindiniz.
Aynen.
Hı hı.
Normal gidiyorum köyden gelirken duruyorum. Çocuklar mesela geliyordu kamptan.
Hı hı.
Bindiler. Şok oldular. Sefa Kındır mı değil mi? Aralarında konuşuyorlar, soruyorlar filan. Dedim arkadaşlar rahat olun, ben de sizin gibi sıradan bir insanım hani.
Aynen.
Hepimiz insanız.
Kral valla.
Muhabbet, sohbet, gülme, eğlenme öyle oldu. Çok denk geliyorum, duruyorum yani. Bilmiyorum niye durmayayım ki yani ben.
Ya tabii bir de yani ben
Ama çünkü e, çoğu YouTuber'ın, ya daha doğrusu bir kısmının diyelim, egosu çok fazla olduğu için aslında insanlar
evet.
Evet.
inanmak istemiyor.
Ben o egoyu hiç sevmem ya. Yani o ego insanı
Yani çoğunda var açıkçası.
Çoğunda var evet.
bitirir biliyor musun? Bak çok insan gördük biz bu camiada.
Evet.
Ya çok ünlü gördük, çok YouTuber gördük. Sonradan bitiyorlar yani o ego insanı bitiriyor.
Evet.
Doğrusu.
Bence bir de o video mesela çok izlenme sebebimden bir tanesi de bence şuydu. İnsanlar senin hayatını merak ediyor. Yani
Evet.
Evet, ben çok fazla göstermiyorum.
hep böyle hep böyle mesela hani nasıl desem hep böyle mesela video çekiyorsun mesela icat yapıyorsun falan ama Sefa Kındır aslında nasıl bir insan?
Evet. Evet. Evet.
Nasıl biri? Kim?
Ne yiyor, ne içiyor, ne yapıyor,
Evet.
Neci?
nereleri geziyor.
Vesaire ve hani onları merak ediyorlar
Kesinlikle.
Mesela ben doğru e, sosyal hayatımı çok fazla e, göstermiyorum insanlara videolardan.
bence. Evet göster. Bir de mesela normal Instagram'da falan da çok paylaşım yapmıyorsun.
Yok, yapmıyorum aynen.
Bilmiyorum yani sadece ben içeriklerimi yayınlıyorum.
Story atmıyorsun.
Hani içeriklerimle tanınayım, içeriklerimle sevileyim diye işte özel hayatımla gündeme gelmek istemiyorum.
Evet.
Evet.
İşte eşimle, çocuğumla, ne bileyim özel farklı bir hayatım olsun.
Evet.
O hayatı koruyorum o yüzden yani.
Orada aklıma bir şey gelmişti, onu söylemek istiyorum. Şimdi sen orada bir şey söylüyordun, arkanı dönmüşsün. İbrahim de diyordu ki şey diyordu sen arkanı döndüğünde. Ya Sefa da kendini bir şey sanıyor falan diyordu böyle hani.
He.
<laughs> Şakasına.
Yok orada ben anlıyordum ama onu.
Heh, biri yazmış ki size yazıklar olsun lan, siz nasıl insansınız, Sefa'nın arkasından iş mi çeviriyorsunuz?
<laughs> Aynen.
Yok ben duyuyorum ki yani orada aramızda şakalaşıyoruz.
Şakasına.
Evet.
Yani YouTuber YouTuber'ın dilinden çabuk anlar.
Aynen.
Kesinlikle.
Ben
Kanka bu arada şey demiştim bir de e, YouTube gelirlerini bölüşeceğiz falan demiştin.
yok.
Videodan sonra videodan sonra sana vereyim yarısını.
<laughs>
Yok yok.
<laughs>
Yok yok ya öyle bir şey mi demiştim ben?
Evet.
Yok yok.
Demiştim de şakasına.
Şakasına demiştin.
İstemem ki.
Şakasına demiştin.
Ama çok zengin olursanız beni unutmayın, olur mu?
Ay,
Unutmayın.
<laughs>
seni hiç unutmayız var ya.
Teşekkür ederim.
Gerçekten seni
Sağ ol.
Aynen.
unutmayacağımız YouTuber değil yani, YouTuber'ı da geçiyorum.
Aynen. Aynen.
Gerçekten iyi bir insansın. Yani insan olarak
Evet.
Allah razı olsun.
bile seni unutmayız.
Ya
Marangozum bu arada. Mesleğim var.
aynen.
YouTube olmasa da geçimimizi sağlayabilecek iş yerimiz var çok şükür.
Aynen.
O yüzden biz bu işi hobi amaçlı eğlencesine yapıyoruz. Ben zaten kazancımın yüzde doksanını geri videolara yatırıyorum. Kim benim kadar
Evet.
<laughs> Aynen.
videosuna para harcıyor?
Aynen.
Millet parayı alıyor, cebe atıyor.
Çok güldüğüm şeylerden biri de onu mu okuyacaktım?
Ben de ona çok güldüm. Evet, onu okuyacaktım.
Sefa'daki şansa bak, İbrahim'le video çekiyor yazmış. Büyük ihtimalle beni tanıyan bir akrabam bu. Sen çok kusuruna bakma.
Bence o...
<laughs>
Bilmiyorum, çözemedim o nasıl bir kafayla öyle yazmış.
<laughs> Evet.
Aynen.
Bence bunda da bir espri var. Hani
Evet.
Kesinlikle bir espri var.
İbrahim'deki şansa bak demek istiyor ama diyor ben burada bir espri yapayım falan.
Aynen.
Bu arada bizi gördüğünde insanlar hep espri yapmaya çalışıyor ama ben hiç gülmüyorum.
<laughs> Aynen.
Böyle doğal mesela ortamda karşılaşıyoruz, espri yapıyorlar falan, ben hiç gülmüyorum. Bana çok alışmışım her şeye.
Niye gülmüyorsun?
Artık hani
Ha, komik geldi.
Her şey komik gelmiyor.
böyle öyle doğal, öyle üst düzey olmalı ki gülmem için. Hani komik, her şey komik gelmiyor arkadaşlar bir süre sonra. Bu işin içinde olanlar gerçekten gülmekte zorlanıyor.
Hmm.
Mesela
Cem Yılmaz'ı mı getirelim?
Cem Yılmaz'a da mesela çok zor gülerim yani hani.
Allah Allah.
Ama şimdi dürüst olayım, ben de zor gülüyorum.
Tabii.
Neden bilmiyorum ama
<laughs> Ben gülüyorum Cem Yılmaz.
Hayır, e, yani bu işin içindesin, bütün mizahı biliyorsun.
ben gülemiyorum.
Aynen.
E, mizah kategorilerini biliyorsun. Neyin ne olduğunu artık yani çok doğal bir şey gelişecek ki ortamda böyle.
Doğru diyorsun.
Hazırlanmamış doğal anlık bir komedi, ona çok gülerim ama o zaman.
Hı hı. Hı hı.
Ama böyle yapay şeylere artık gülemiyorsun. Sen de çünkü espri...
Ama, ama sen normalde de bence normal hareketleri senin komik.
Eyvallah komik. Mesela Kemal Sunal'a gülerim. O çok doğal olduğu için.
Mesela, mesela bizim videoda
Evet.
Onunla gülerim.
ben sonradan hani izlediğimde mesela arkada bir uzun saçlı arkadaşımız vardı, şu an çekiyor. Ona mesela Yunanistanlı demişsin böyle.
Evet.
Hani hiç Osmaniye,
Sizin videoda.
Evet.
Osmaniyeli'ye benzemiyorsun.
Sizin videoda bu var mıydı ya?
Vardı.
Evet.
Arkadaki üçüncü
Uzun
Ben ikiniz
kişi oydu.
saçlı.
zannediyorum.
O, o vardı. O da vardı.
<laughs>
Nerelisin diye soruyorsun ona. Onun saçı da uzun.
He.
Osmaniyeliyim diyor. Sen hiç Osmaniyeli'ye benzemiyorsun.
Aynen.
Bence sen Yunanistanlısın diyorsun.
Şimdi hatırladım bak, aynen.
<laughs> Ona çok gülmüştüm.
Ama o hiç o zaman da hiç konuşmuyordu.
Evet.
O zaman da
Çekingen bir arkadaşımız.
Geçen de sizle geldi hiç konuşmuyordu.
konuşmamıştı, evet.
<laughs> Aynen.
Şimdi de konuşmuyor.
Biri yazmış. Abi Sefa abi pusu atacak diye çok korktum, tedirgin izliyorum.
Bu arada e, ben size bir pusu düşünüyorum.
<laughs> Aynen.
Öyle mi?
İsterseniz yapabilirim.
Şu an.
Bilmiyorum ne zaman oldu. Pusuların günü ve tarihi söylenmez.
Abi.
Bizi korkutuyorsun.
Birisine pusu yapılması isteniyorsa yorumda seyirci yapar. Yorumda seyirci yazar, Sefa Kındır yapar.
O zaman bu videoya yazsınlar.
Seren ve İbrahim'e pusu gelsin diyenler yoruma yazsınlar. Ben onları zaten hallederim.
Yapacağımı biliyorum.
Evet, hep tereddütle mi yaklaşıyorsun?
Abi yaklaşıyorum. Hatta e,
Evet, İbrahim diyor ki kesin diyor, hani şimdi diyor mesela geliyoruz kesin diyor bir şey yapabilir şu anda diyor, dikkat edelim falan diyor, pusu kurabilir diyor.
Va henüz e, kötü bir şey yapmadım.
Evet, henüz yapmadı.
evet.
Ama Hasan biliyor.
<laughs> Ne?
Ee,
Her an her şey olabilir.
Her an her şey olabilir.
Pusu gelsin diyenler yazsın yeter ki.
günü, günü, zamanı, saati, yeri hiç belli olmaz.
Evet. Çaktırmadan gerçekten ruhunuz bile duymaz yani.
Sürpriz oluyor.
Evet.
Valla.
Sağ gösterip sol.
Gerçekten onu onu hissediyorum ya. Bir tırsıntı var yani.
Sefa nasıl buluyorsun bunları?
Valla düşünüyorum.
Belki şu an pusunun içindesin.
<laughs>
Özellikle gece.
Düşünüyorum gece yatmadan bugün ne pusu kursam acaba diye.
Bak gece tam böyle bende bu arada çok fikir var. iki yüz üç yüz tane video fikri var.
Hmm. Valla.
Ama videolarım çok uzun sürdüğü için geç atıyorum. Yoksa fikir sıkıntım yok yani.
Hı hı. Hı hı.
Yıllardan beri not aldığım için fikirleri.
Hmm.
Ta üç dört seneden beri fikir not ediyorum mesela.
Oo, aynen.
Hep çıkarıp oradan çekiyorduk videoları.
Hmm.
Ben de oradan çekmeye devam ediyorum.
Hı.
Yeni fikirler de buna ekleniyor. Gece tam yatacağım zaman uyku bastırıyor.
Hmm.
Bir fikir geliyor. Böyle uyursam eğer o fikir unutuluyor. Eğer uykumu yenip de böyle bir yere not alırsam onu, o fikir
Evet.
Hmm.
Vay be.
kalıyor. Tam uykuyla uyanıp bazen rüyamda, yemin ederim rüyamda fikir geliyor. Nasıl bir
Vallahi mı?
<laughs>
psikopatsam rüyamda video fikri geliyor.
<laughs>
Ve uyanıyor.
Çok komik ya.
Bir de rüyamda böyle e, video çekiyor, çekiyorum filan. Komik şeyler, kendi kendimi güldürüyorum. Bu arada bir insan videosunu kendi yazıyor zaten.
<laughs>
Değil mi?
Çok iyi. Evet.
Hı hı.
Beynin yazıyor video, pardon. Rüyanda beynin yazıyor, sen oynuyorsun orada, doğru mu?
Ya, aynen.
Doğru.
Ben beynimle yazıyorum, rüyamda kendi kendimi e, güldürüyorum. Ve bir gün
<laughs>
Helal olsun.
sonra o espriye yine gülüyorum. Abi ben kafayı yerik biz yanında ya.
Sefa.
Bu beyin yok, fışkırıyor, fazla geliyor.
Fışkırıyor.
YouTube okulu olsa ortalamayı dörtle bitirirdin herhalde o zaman.
Yani.
Neler yazmışlar?
Kaç para verdin Sefa'ya doğru söyle yazmış biri. Ben şu an gördüm.
Eğer para alsaydım bak bu videoda olmazdım işte.
Evet. Bak bu yorumu söyleyen
Evet.
Orada beni parayla tutmuş
arkadaşımız.
Evet.
olsalardı e, ruhumu satın alamazlardı. Bedenimi hiç alamazlardı.
Neyse ki biz de fakiriz arkadaşlar, öyle bir parayı
Aynen.
Aynen.
veremiyoruz yani Sefa'ya.
Aynen. Cidden istese veremezdim.
Yani aynen.
Bir de şu anda başka biri bize otostop çekiyormuş.
Beklediklerimizi.
Evet.
Vallahi.
Ve video çekerek. Ona hiç inanmaz bunlar.
Hiç inanmazlar ha.
Evet. Kurgunun kurgusu gibi.
Arkadaşlar videolarda kurgu yapmıyoruz. Yaptığımız şeylerden o insanların haberi olmuyor.
Yok ya.
Yani e, neden gerçek yapıyoruz? Adam videonun başını izlemiş.
Hı hı.
Misal Enes'in arabasını yakma videosu. Zaten adamın videoda Enes'i kandırdık, bağladık.
Hı hı. Hı hı.
Arabayı değiştirdik Enes görmeden. Adamın videoda açıklıyoruz ha, arabayı değiştiriyoruz arkadaşlar Enes görmeden diyoruz.
Hı hı.
Arabayı değiştirmişsiniz, yanan o araba değil diyorlar.
Hı hı.
Yani aslında videoyu izlese adam,
Hı hı.
Ama hepsinin bir yorumu var herkesin zaten
ya
Evet.
kesinlikle.
videoyu izlese zaten arabayı videoda değiştiriyoruz diyoruz ki videoda arabayı değiştiriyoruz, yanan araba o değil diyoruz.
Evet. Evet.
Yoruma yazmış ki yanan araba o değil, değiştirmişsiniz. Lan zaten videoda gözünün önünde video çekerek değiştiriyoruz arabayı.
İşte Sefa Kındır'ın en doğal ve en cana yakın hali. Cansın Sefa Can.
Sen de cansın. Ne onun ismi?
Taner Semerci.
Taner canımsın. Hepiniz canımsınız. Hepinizi seviyorum arkadaşlar.
O nasıl Osmaniyeli dayı ya, hiç görmedim bu zamana kadar öyle Osmaniyeli.
Benim dediğimi demiş. Doğru söylüyor.
Aynen.
Aynen.
Bak orada ben de Faruk'u.
Hiç Osmaniyeli gibi değil.
Bu arada Faruk'un halini merak edenler arkadaşlar bakın kameramanlık yapıyoruz.
<laughs>
Faruk neden boynun bükük?
Merhaba. Sığamadım bir türlü.
Boyun kaç kanki?
bir doksan.
Evet, bir doksanın zararları.
Aynen.
Evet. Peki Sefa Kındır normalde nasıl birisi? Ya kendini kendine.
Normalde e, çevresindeki insanların sevdiği, doğal, çevresindeki insanları güldüren birisi.
Hı hı.
Ama e, samimi olmadığı insanların yanında çok ciddidir. Hatta takipçiler geldiğinde şaşırır, abi sen biraz ciddisin ya filan yapar böyle.
Hı hı.
Ama ben samimi olduğum insanların yanında, rahat olduğum insanların yanında çok komiyimdir.
Hı hı.
Videolarımda da zaten komik buluyorsunuz. Videolarda da komiyim.
Hı hı.
Kendimi rahat hissediyorum o ortamda.
Hı hı.
Ama böyle dışarıda ortamlarda filan resmiyimdir yani. O halimi görenler böyle videoda çılgın komik görenler, resmi halimi görenler hatta şaşırır böyle.
Hı hı.
Genel itibariyle iyi birisidir diyorum.
Peki bir şey daha soracağım. Mesela normal hayatında atıyorum herkes seni tanıyor mesela burada yani. Biz mesela dışarı çıktığımızda seninle sürekli senin yanına geliyorlar.
Hı. E, mesela bir saatlik gittiğimiz yola insanlarla vakit geçirmekten üç saatte zor gidiyoruz. Bakkala gidiyoruz, onunla muhabbet, insan yolda görüyor insanlar, durduruyor, resim çekiliyor, bir yere gidiyoruz, esnafla konuşuyoruz, mecbur
Hmm.
Hı hı.
konuşuyorsun. Adam seni seviyor. Adama gidip şimdi işim var desen olmaz.
Evet.
Mecburen işini bırakıp o adamla ilgileniyorsun.
Hı hı.
Çünkü aslında o sevgi sayesinde varsın bu
Hı hı.
Kesinlikle.
sosyal medyada.
Evet.
Ben
Evet.
Çok güzel dedin.
onu unutmadığım için insanlarla her zaman yani kırmam, her yerde her istediğini yaparım insanların.
Evet.
Her istediğini demeyeyim de yani.
Bu şekilde. <laughs>
Yani vakit geçiririm insanlarla diyeyim.
Survivor düşünüyor musun?
Yok.
Survivor düşünüyor musun?
Niye ya Sefa?
Niye? Var ya tam Survivor
Ben
Seni görmeyi çok
senlik ha.
gitsem birinci olurum ki zaten.
isteriz.
Tam ben e, yemeden içmeden mesela kaç gün video çektiğim oluyor böyle.
Niye katılmıyorsun?
Böyle e, vücudum çok elastik. Mesela böyle tırmanıyor ediyor. Arkadaşlar diyor sen diyor tam böyle Survivor tipi var. Bir de güç de var bende.
Hı hı. Hı hı.
Ama Yani oraya gittiğin zaman ailen var, bırakamıyorsun bir.
Evet.
İkincisi bir de Acun Ilıcalı her zaman kendini ünlü yapar. Diğer yanındaki adamlar bir anlık ünlü olur. Nerede Survivor'dan ünlü olan adamlar bir süre sonra unutuluyorlar.
Hı hı.
Benim kendi kanalım var zaten. Acun'un kanalında niye gidip oynayayım ki? Ben kendi kanalımda videolar çekiyorum.
Hı.
Gerekirse ilerleyen zamanlarda Survivor'dan daha iyi bir konsept çıkartırım YouTube kanalıma. Büyük bir alan kiralarım. Orada ben kendi e, programımı yaparım yani.
Hı hı.
Niye gidip de yani Survivor'da her yıl birisi ünlü olur. İki yıl sonra unutulur. Yeni gelenler ünlü olur. Hiç Survivor'dan eski olanlar nerede?
Evet, güzel mantık.
Ne iş yapıyorlar şimdi? Neredeler? İsimlerini hatırlarsınız. Yüzünü hatırlarsınız ama adamların işi yok şu an.
Evet.
Yani doğru söylüyorsun.
Ama bir şey diyeyim mi? Bence sen Survivor'a katılsan böyle ne bileyim hani orada ya evini kendin yaparsın.
Ama halk da seni çok seviyor ya, iyi desteklerler
Abi evini
Evet.
ya.
kendin yaparsın veya ne bileyim düşünsene Survivor adada araba falan yapıyorsun.
Her şey yaparım. Çok fena şeyler yaparım.
<laughs> Çok komik olur.
Yani e, gerçekten orada ev yaparım, baraka, balık tutarım. Survivor'da yapılmamış şeyleri yaparım da. Gerek yok. Ben burada kendi olayımı başlatacağım.
<laughs>
İlerleyen zamanlarda var bir
Sen zaten burada bir Survivor yapıyorsun kendi çapında.
Aynen.
projelerim var. Projelerim var.
Kendim Survivor hayatım zaten.
Aynen.
Evet, yorumlarımız aslında çok komikti arkadaşlar.
Evet.
Kimi dedi ki hepsini okumak istemedim. beş yüz yetmiş yorum var. Kimi diyor ki ben Sefa'nın kol kılıyım. Kimi diyor ki ben <laughs> Sefa'nın Mercedes'in de aynasıyım.
Yapmayın. Yorumlara dikkat edin arkadaşlar.
Evet.
Yani
Okumuyoruz zannediyorsunuz ama okuyoruz.
Evet, yani inanılmaz böyle ilginç yorumlar var arkadaşlar. Çoğu da zaten işte kurgu bilmem ne. Hep böyle e, aslında espri dolu bir şeyler var, yorumlar var ama iğneleyici de var aynı zamanda
Aynen.
evet.
içerisinde. Evet, Sefa'ya teşekkür ederiz.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür
Böyle bizimle
Bir yıl
ederim.
güzel bir video çekti.
sonra, iki yıl sonra tekrardan Sefa'ya teşekkür ederim. Bize gel.
Ayaklarınıza sağlık. Yo, ben sizi YouTube videolarıma çağırmayı düşünüyorum ara sıra.
Teşekkür ederiz
Çünkü
Vallahi
İnşallah.
enerjimiz tutuyor. Öyle yarışma olur, e, güzel böyle konseptlerim olur.
geliriz, süper. Hı hı.
Çağırırım ben yine sizi.
Aynen.
Süper.
Orada işte o vesileyle tanışmış olduk. Güzel bir tanışma oldu.
Evet. Evet.
Evet.
Dostluk kurduk. Ben beğendim dostluğunuzu da.
Aynen ben de
Biz de çok sevdik
İnşallah dostluğumuz baki
harbiden memnun oldum.
seni gerçekten.
kalır.
Aynen.
Yani çünkü her şeyden önce çok samimi yaklaştı bize.
Evet.
Hiç ego kasmadı. Hiç yani bizimle konuşurken böyle burnu havada olur ya insanların,
Ya bir de
Seren'e parayla konuşturuyor.
öyle davranıyor.
<laughs> aynen.
Yani <laughs> ne kadar övdü falan diyeceksiniz ama
Yoruma şimdi bunu da yazarlar. Para vermiştir kesin bu kız bunu övüyor. Aynen.
Aynen.
e, gerçekten çevremizde e, yani illaki tanıdığımız, YouTube'dan tanıdığımız, sosyal medyadan tanıdığımız insanlar var.
Evet.
En samimisi Sefa olduğu için böyle konuşma yaptım.
Evet.
Tekrardan teşekkür ederim.
Hatta kendisi mesaj attı bize. Normalde biz Kahramanmaraş'taydık. Hani e, otostopla geldik onun yanına hani tekrardan. Hatta heyecanlandık yani Sefa mesaj
Evet.
Tabii.
atınca falan. Yani böyle de iyi bir insan.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu video bir kurgu
Sevgiler.
Teşekkür ederiz.
değil. En doğal halimizle karşınızdaydık.
<laughs>
Yani daha ne yapak?
İstediğin yani kurgu değil değil mi? Hani kendini böyle istersen hani söyle hani, hani zorla falan da tutmuyoruz.
Değil ya. Yok.
Değil arkadaşlar.
Paramız da yok arkadaşlar.
<laughs> Paramız da yok.
Para da veremiyoruz.
Ne yapak? Akşama kadar yaşadığımız hayatı mı çekek kurgu olmadığına inanmamız için?
<laughs> Aynen.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Yorum yapmayı
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
unutmayın.